Merhaba, bugünkü Derin Bakış programımıza hoş geldiniz. Ee, bugün Derin Bakış programında tarihin izlerini sürerek Suriye'deki Türk-Osmanlı eserlerinin kültürel ve tarihi değerlerini konuşacağız. Osmanlı mirasının e, günümüzdeki yansımalarını ve bu değerli eserlerin e, korunması için yapılan çalışmaları tartışacağız. E, bize bu konuda rehberlik edecek çok değerli konuğumuz tarihi eserler ve kültürel miras üzerine uzman olan Sayın Neval Konuk hocamız var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam e, biz e, bugünlerde e, en çok Suriye'deki Türk-Osmanlı eserlerini ve Osmanlı mimarisine açısından genel durum hakkında neler, e, ne durumda ya da neler var, e, neler söyleyebiliriz? Bu konuyu çok merak ediyoruz. E, zaten e, siz de bizimle bu konuyla ilgili fotoğraflar paylaştınız. Onun üzerinden e, bize bu konuda genel olarak ne bilmemiz gerekiyor? Merak ettiğimiz e, şeyler hem o e, Türk-Osmanlı eserleri Suriye'deki hem de son durumları aslında. Ama böyle bir giriş yapalım hocam. Genel olarak bize neler söyleyebilirsiniz bu konuda?
Elbette e, hocam. E, şöyle e, Sibel hocam, e, Suriye'deki e, Türk mimarisi denince Osmanlı İmparatorluğu'nun yani bölge üzerindeki yaklaşık dört yüz yıllık hakimiyeti süresince, ki bu süre bin beş yüz on altıdan bin dokuz yüz on sekize kadar olan süreci kapsıyor. E, bu süre içerisinde önemli bir yer edi-, yer, e, edinmiştir. E, bu mimari üsluba baktığımız zaman, e, Osmanlı'nın genel, e, sanat ve şehircilik anlayışının da, e, bölgede yerel özelliklerle, e, birleşerek ortaya çıktığını görüyoruz. Özellikle, e, Suriye'deki, e, Osmanlı mimarisi Suriye'nin birçok şehrinde, e, camiler, medreseler, e, külliyeler, köprüler, çarşılar ve hanlar gibi, e, eserlerle varlığını göstermiştir. E, burada, e, İslam mimarisiyle harmanla, harmanlanmış bir, e, Osmanlı stilinden, e, bahsetmemiz, e, mümkündür. Özellikle, e, Osmanlı döneminde Suriye'de inşa edilen eserlerde İstanbul'daki klasik Osmanlı mimarisinin etkisi açıkça görülür. Özellikle kubbe, minare, eyvan, avlu gibi, e, unsurlar gene Suriye'deki Osmanlı eserlerine yaygın olarak gö- gözükür. Ve, e, tabii ki Mimar Sinan'ın etkisi özellikle Halep ve Şam gibi büyük şehirlerdeki, e, yapılar üzerinde, e, hissedilir. Gene, e, yerel mimari unsurların, e, Osmanlı mimarisiyle, e, birleşmesi, e, sonucunda da, e, malzemede özellikle, e, Suriye'nin taş işçiliğinde, e, gelişmiş olması, e, Osmanlı mimarisine uyum sağlamıştır. Özellikle Halep taş işçiliği, e, Osmanlı yapılarında, e, sıklıkla kullanılmıştır. Gene tabii ki yerel iklim ve malzeme şüphesiz, e, yapıların tasarımında, e, belirleyici rol, e, oynamıştır. E, örneğin geniş avlular ve taş süslemeler, e, diğer, e, Osmanlı mimarisinin farklı coğrafyalarına görülen üsluplardan farklı bir şekilde e, kendisini göstermiştir hocam. Gene e, şehirlere baktığımız zaman da e, özellikle e, şehircilik ve sosyal tesisler e, anlamında da e, Suriye'de e, Osmanlı mimarisinin gene yoğun olarak e, faaliyetler e, üstlendiğini görüyoruz. Özellikle Osmanlı şehircilik anlayışında hepinizin bildiği üzere bir cami etrafında oluşan yapılar topluluğu ve külliyeler vardır. Gene burada da e, cami merkezli bir yapılaşma modeli e, üzerine e, kurulmuştur. Gene bu model üzerinden cami etrafında çarşılar, medreseler ve hamamlar özellikle e, Suriye'de inşa e, edilmiştir. E, gene aynı şekilde e, şehirlerde özellikle son dönemde Hicaz Demiryolu son derece önemli biliyorsunuz. E, Hicaz, Hicaz Demiryolu gibi e, Osmanlı projeleriyle de e, bu şehirler birbirine bağlanarak hem ekonomik hem de sosyal açıdan e, gelişmiştir e, diye özetleyebilirim açıkçası e, Sibel Hocam.
Güzel hocam. Hocam peki bu eserler arasında öne çıkanlar neler? Yani en çok e, tarihi ve kültürel açıdan en ön, en önemli yapılarım hangisi Suriye'de?
Şimdi hocam şöyle, e, Suriye'de özellikle e, Osmanlı dönemine ait e, mimari eser, eserler özellikle Halep, e, Şam, Hama, e, Humus ve diğer önemli şehirlerde bulunuyor. E, bu eserler arasında e, camiler, biraz önce söylediğim gibi hanlar, hamamlar, e, medreseler ve köprüler özellikle e, gibi yapılar ön, e, öne çıkmakta. Ama e, şimdi Osmanlı mimarisi deyince hani herkesin aklına cami, tekke, türbe geliyor. Ama on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı mimarisinde benim fotoğraflarda da verdiğim mesela saat kuleleri var. Özellikle ikinci Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi beşinci yıl dönümü münasebetiyle yapılan ve bugün imparatorluğun pek çok yerinde, yani bugün Anadolu sınırları içerisinde Balkanlarda inşa edilmiş, bin dokuz yüz birde inşa edilmiş çok sayıda eser var. Bunları da gene on dokuzuncu yüzyıl içerisinde Suriye'de inşa edildiğini görüyoruz. Yani sadece saat kuleleri değil, işte hükümet konakları, redif daireleri, biraz önce bahsettiğim Hicaz Demiryolu projesi çerçevesindeki tren istasyon binaları gibi. Yani bu dini yapıların haricinde de önemli yapılar var. Ama e, tabii e, camiler ve mescitlerden özellikle e, Mimar Sinan'ın e, son derece önemli eserleri var e, Suriye'de. Bunlardan en başta geleni Süleymaniye e, Külliyesi. E, bin beş yüz elli dört yılında yapımına başlanmış ve bin beş yüz altmış yılında tamamlanmış. E, biz tabii İstanbul Süleymaniye'yi biliyoruz. Hepinizin bildiği üzere en bilinen İstanbul Süleymaniye.
Evet.
Ama Şam'daki Süleymaniye de önemli. Önemliydi diyorum çünkü e, bu son e, çatışmalarda maalesef zarar gördü. Bununla birlikte mesela Rodos Süleymaniye Camisi hala ayakta. Hani bizim tespit ettiğimiz, ben de Balkanlar çalışan bir e, mimarlık tarihçisi olarak onu ifade edebilirim. Gene mesela Selanik'te de Süleymaniye Camisi yapılmış ama o da, o da ayakta değil. Gene aynı şekilde Mimar Sinan'ın ikinci e, eseri e, Halep'te Hüsreviye Camisi'ydi. Ee, Osmanlı'nın Halep'teki e, ilk büyük camisiydi. Bu bin beş yüz kırk altı tarihli e, bir eser. E, caminin gene avlusu, e, medresesi e, oldukça önemliydi. Gene E, Osmanlı Valisi e, Sokullu Mehmet Paşa döneminde yaptırılan Adliye Camisi gene e, Şam'daki önemli eserlerden biriydi. Gene biraz önce bahsettiğim hanlar ve çarşılar hocam. Özellikle Şam'daki Azm Sarayı, gene Şam'daki Asad Paşa Hanı, e, Halep Kapalı Çarşısı, Halep biliyorsunuz önemli çarşılara e, sahip bir şehirdi. Gene e, Şam'da Süleymaniye Hamamı, bu Süleymaniye Külliyesi'nin e, bir parçasıydı ve Osmanlı hamam mimarisinin de e, önemli bir e, örneğiydi. Gene aynı şekilde Halep hamamları. Tabii bu kadar hamam inşa edilmesinde hem iklimin de e, takdir edersiniz önemli bir etkisi var.
Önemli.
E, bunlar arasında mesela Bab Antakya e, yakındaki ha- hamamlar e, son derece önemli. Gene köprülerden Halep'te özellikle e, Şahba Köprüsü e, son derece, son derece önemli. Çünkü ticaret yolları üzerinde olması açısından Büyük Selçuklu döneminden itibaren önemli bir yol üzerinde inşa edilmişti bu köprü. O açıdan önemli. Gene Sinan Paşa Medresesi, bu da Osmanlı Veziri Sinan Paşa tarafından e, yaptırılmıştı. E, İslam ilimlerinin öğretildiği önemli bir merkezdi bu yapı. Gene Selimiye Camii ve Türbesi Halep'te e, Sultan ikinci. Selim e, adına yapılmıştı bu cami. Gene Osmanlı kimliğini yansıtan bunlar en başta gelen önemli eserlerdi. E, gene tekrar edeceğim ama demiryolu istasyon binaları, e, özellikle Şam ve Dera istasyonları e, bölgedeki e, Osmanlı ulaşım altyapısının e, önemli eserlerindendi. Tabii bir de kale ve surlar. Şimdi hep Gaziantep Kalesi'ni biliyoruz ama Halep Kalesi de biliyorsunuz son derece önemli.
Evet.
E, gene Osmanlı e, Halep ve Şam kalelerini e, güçlendiriyor. Hem askeri hem de e, idari merkez olarak bunları kullanıyor. Ve bu tüm saydığım yapılar hocam e, Osmanlı'nın e, Suriye'deki e, mimari etkisinin ya bölgeye aslında vurduğu bir damgasının önemli birer göstergesi ve e, aynı zamanda Osmanlı'nın e, bölgedeki e, kültürel ve sosyal politikasını da yansıtmakta.
Peki hocam, Osmanlı döneminde yapılan bu eserlerin yerel, yerel halk üzerinde hem e, etkilerini hem de kültürel bağları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani o günkü bugün hala o devam eden bir etkisi var mı? Bununla ilgili e, ne söyleyebiliriz?
Hocam şöyle, e, şimdi tabii bu eserler e, öncelikle günlük hayatı etkilemiştir. Hepimizin yani bir e, İslam toplumunda e, çoğunlukla dini eserler ilk etapta günlük hayatı etkilemiştir. Nasıl etkilemiştir? Özellikle bu Osmanlı mimari eserleri e, halkın sosyal ve e, dini hayatının merkezinde yer almışlardı bunlar. E, o yüzden de hani tam e, hayatlarının merkezinde, kalbindeydi diye olarak aslında adlandırabiliriz. E, tabii camileri sadece, yani Osmanlı'nın inşa ettiği camileri sadece ibadet yerleri olarak düşünmeyeceğiz o, o, hocam. Aynı zamanda sosyal etkileşim alanlarıydı bunlar. Cami çevresindeki külliyeler, eğitim, sağlık, yardım hizmetleriyle E, Osmanlı aynı zamanda halkın hizmetlerini de karşılıyordu. Yani ihtiyaçlarını karşılıyordu. Gene Süleymaniye Külliyesi, Şam'daki bu yapı, e, bu işlevselliğin bence en güzel ve en önemli e, örneklerinden. Sadece e, Suriye ve Halep açısından değil, yani Osmanlı mimarisi açısından bu işlevselliğin, bu ihtiyaçların giderilmesi açısından e, son derece önemliydi. Gene Halep Kapalı Çarşısı e, ekonomik hayatın kalbi e, oldu. Yerel halkın ekonomik faaliyetlerini ve kültürel etkileşimlerini geliştirdi. Bu son derece önemli. Gene hamamlar yalnızca tabii ki temizlik için değil, aynı zamanda sosyal buluşma mekanları olarak da halkın e, gündelik hayatında önemli yer tuttu. Ve e, bu Osmanlı yaşam biçimini halkın e, benimsemesine yol açtı hocam. E, gene e, kültürel etkileşim ve uyum tabii söz konusu bu eserlerin inşasıyla beraber. Bu nasıl gerçekleşti? Ee, özellikle yerel kültürle birleşerek e, bir harmoni oluşturdu hocam. Ee, özellikle Osmanlı mimarisi e, Suriye'deki e, yerel e, taş işçiliği ve süsleme sanatını e, yapılarını adapte etti. E, bu, bu durum e, Osmanlı eserlerine yerel halk için daha yakın ve benimsenebilir hale gördü.
Adapte et.
Yani kendinden bir şeyler gördü eserlerde ve böylelikle e, hem Osmanlı e, ideolojisini mimari eserler üzerinden benimsemelerini sağladı. Ee, örnek gene işte Halep'teki Hüsreviye Camisi de e, klasik Osmanlı üslubunu e, yerel taş işçiliğiyle birleştirerek aynı kültürle birleştirdi. Yani kendilerinden bir parça gördüler. E, gene bu yapılardaki kitabeler biliyorsunuz, çini süslemeler, hat eserleri, e, Osmanlı İslam kültürünün e, bölgeye e, tanıtılmasına ve yerel halkla e, ortak dini ve kültürel bağlar e, kurmasında çok büyük katkılar sağladı. Gene aynı şekilde e, bu e, imaretler e, gibi yapılarla da e, sağlık, işte hastanelerle de e, buradaki e, halkın e, ihtiyaçlarının e, giderilmesini hem sağladı hem de onların yaşam kalitesini arttırdı. Bu da doğal olarak e, halkın Osmanlı'ya duyulan bağlılığını güçlendirdi. Gene ticaret ve ulaşımla da Osmanlı'nın yaptığı hanlar, köprüler, işte Hicaz Demiryolu biraz önce bahsettim. Altyapı projeleriyle de e, halkın ekonomik hem refahı arttı hem de e, bölgenin imparatorluğun diğer genelindeki ticaret ağlarına e, entegre etti onları. Bu da son derece önemli. E, aynı zamanda gene tabii Osmanlı e, İslam kimliğinin e, bu coğrafyada e, kimliğinin pekişmesinden e, bahsedecek olursak da hocam, e, buradaki e, İslam kültürü ve e, kimliğinin e, güçlendirmesine elbette bu yapılar çok büyük rol oynadı. Özellikle e, Osmanlı İslam e, anlayışı, yani dini açıdan da bakacak olursak e, yerel halka aktaran mekanlardı bunlar. İşte eğitimli e, din görevlileri, e, öğretmenler, müderrisler İslami değerleri yayarlarken aynı zamanda yerel halkla da güçlü ve kuvvetli bağlar e, kurdular. Özellikle e, Şam'daki Sinan Paşa e, Medresesi gibi gibi yapılar da bu etkiyi pekiştirdi. Gene Kutsal Hicaz yolu ve ziyaretler de bu anlamda gene önemliydi. E, tabii demiryolu bu haç, e, yapılan haç ziyaretlerini tüm imparatorluk içerisinde kolaylaştırdı ve e, bu e, Osmanlı'nın e, İslam dünyasındaki liderlik rolünü Suriye halkı nezdinde de güçlendirdi bu yapılarla. E, gene tabii bu e, bu eserlerle yerel halkın e, Osmanlı İmparatorluğu'na e, olan aidiyet hissini arttırdı. Yani onlar kendilerini Osmanlı'ya ait hissettiler bu eser, eserlerle. E, gene söylediğim gibi ihtiyaçları karşılandı, e, kültürel kaynaşma e, sağlandı e, ve e, yerel halk bu yapılar e, aracılığıyla da Osmanlı kimliğine entegre oldu hocam ve e, yerel halk için bu eserler e, birer tarihsel ve kültürel kimlik unsuru olarak da e, görülmekte ve bu özelliğini bugün hala sürdürüyorlar.
Sürdürüyorlar. Peki hocam, mesela Suriye'deki Osmanlı e, mirasını korumak için uluslararası ya da yerel düzeyde yapılan bir projeler ya da herhangi bir koruma. Mesela biz işte Balkanlar'da biliyoruz artık TİKA var ve e, bu konuda restore çalışmaları da yapılıyor, yenileme çalışmaları işte. E, bu aynı şekilde savaş öncesi için de söylüyorum hocam. Savaş e, esnasında da şimdi de yani bundan sonra da bir şey yapıldı mı, yapılıyor mu, yapılacak mı?
Evet.
Yani
Bu çok güzel bir soru hocam. Çok teşekkür ederim Sibel hocam. Evet, Balkanları hepimiz biliyoruz. E, TİKA Yunanistan hariç. Ben Yunanistan ağırlıklı çalışan bir hani Türk mimarisi ve Osmanlı mimarisi çalışan bir akademisyenim. E, TİKA Yunanistan hariç e, Balkanlardaki ülkelerde faaliyetlerini gerçekleştiriyor. Oldukça başarılı restorasyonlar da yapılıyor. E, tabii bu e, iç çatışmalar e, öncesi ve savaş öncesi diyebileceğim dönemde e, TİKA'nın e, Halep'te e, bazı böyle yerel projeleri vardı. E, gene e, bizim bugün e, Yıldız Teknik Üniversitesi'ne e, mensup Mimarlık Fakültesinden e, Profesör Doktor e, Mahmut Zeynel Abidin Hoca'nın yürüttüğü e, Halep e, Dün ve Bugün Yarın projesi vardı. Bugün kendisi hala bizde akademisyen, kendisi Suriye kökenli bir e, bilim insanı e, olmakla e, beraber. E, bu projesi e, İtalya'da e, bazı e, ödüller aldı. E, kendisi e, Halepli olması sebebiyle ve Halep'te bulunan e, Osmanlı mimari eserlerinin hem çizimlerini e, hem rölevelerini e, belgelemişti. E, kendisi halen e, bu yapıların güncel hasar tespitlerini ve e, tarihsel süreciyle e, belgelenme çalışmalarını da hala devam ettiriyor. Gene e, baktığımız zaman e, Halep'teki özellikle geleneksel evler, biraz önce bahsettiğim özellikle iklim, e, evet malzeme burada etkili oldu ama e, verdiğim fotoğraflarda da göreceksiniz hocam. E, gene işte İstanbul'da gördüğümüz e, ahşap evlerden de burada yapıldığını görüyoruz. Böyle Önde işte, e, cumbaların olduğu, ahşap, e, cumbaların olduğu, e, Hale-, Halep'in geleneksel evleri üzerinde de gene yapılan, e, çalışmalar vardı. Ee, Anadolu konut mimarisiyle özellikle bu evleri, e, birlikte incelemişlerdi. E, bununla ilgili birkaç, e, proje vardı. Ama, e, tabii, e, TİKA özellikle iki bin altı iki bin yedideki bu ilişkilerin, e, gelişmesi sürecinde de, e, oldukça, e, yakın bazı faaliyetler gerçekleştirilmek üzereydi ama maz-, yarım kaldı. E, ben de o tarihlerde iki bin yedide, e, Halep'e gönderilen Giritliler, e, Girit evleri ve onların mezarlıkları hakkında bir çalışma yapmıştım. Ama bu tabii süreç, bunlar yarım kaldı. E, İnşallah devam ettirebiliriz diyorum.
Şu an için hocam peki bir hasar tespiti var mı hocam mimari eserler konusunda? Yani yayınlanmış, yani şu anda her şey çok taze biliyorum. Yani, e, bir şey söylemek için çok erken ama şu an için bir hasar tespiti var mı hocam?
Evet, evet. Ee, şimdi şöyle söyleyebilirim hocam.
Belirlenmiş.
Biraz önce bahsettiğim, e, Ma-, Mahmut Hoca'nın, Mah-, Ma-, e, Mahmut Zeynel Abidin, e, Hoca'nın, e, özellikle gene, e, bu şey öncesinde, e, açık kaynak taraması yaptığını ben, e, kendisiyle yaptığım görüşmelerde de öğrendim. E, kendisinin sadece hani Osmanlı mimarisiyle ilgili değil, hem E-, Emevi hem Eyyubi dönemi hem de Memlük dönemiyle ilgili bu eserlerde, e, tamamen yıkıldığını, e, ortaya çıkarmış. Bununla ilgili e, internette de pek çok öncesi ve sonrası fotoğraflarını görebilirsiniz. Onlardan bir iki tanesi bizim yayınımızda da biz de kullanacağız. Özellikle Emevi döneminden, e, Etras Camisi, gene Emevi Camisi. E, bunlar oldukça, e, tahrip edilen eserler. Gene Eyyubi döneminden biliyorsunuz Halep Surları ve Halep Kalesi tahrip edildi. Yani şimdi kale deyince sadece bir dönem değil, evet Osmanlı'nın da ilaveleri var ama tarih boyunca burada, e, kurulan her devletin hani kaleye ilaveleri vardı. Gene Memlük döneminden, e, şehirde Antakya Kapısı, Makam Kapısı, e, Mehmender Camisi ve Sultaniye Medresesi gibi yapılar tahrip edildi. Osmanlı dönemine baktığımız zaman da özellikle, e, hani benim yaptığım şeylerde de, e, gene açık kaynak taraması diyorum. Çünkü arazide biz böyle bir çalışma yapamadık, hiç kimse yapamadı. Gene Halep Kapalı Çarşısı, e, Hacı Musa Camisi, Osmaniye, e, Medresesi, Şuna Hanı, e, Halep Belediye Binası son dönemde Osmanlı'nın on dokuzuncu yüzyılda yaptığı önemli kamu yapılarından biriydi. Gene Ahmediye, e, Medresesi, mesela Ziraat Bankası binası son dönemde kurulan. Gene, e, Hüsreviye, biraz önce bahsettiğim Mimar Sinan'ın inşa ettiği Hüsreviye, e, Camisi tamamen tahrip edildi maalesef. Gene Adliye Camisi, e, Sayadiye Konağı, e, İbrahim Konağı, e, Vezirhanı, e, Can Bulat Kasrı, Vekilevi, Hanlar, e, Nahasin Hamamı benim söyleyebileceklerim. Gene Guraba Hastanesi, Maraş Evi, bunlar tamamen maalesef, e, hocam tahrip edildi.
Çok ciddi bir, eee, oran ve hocam yani resmen bir tarih yok oldu yani.
Evet, yani soykırım diyebiliriz aslında hocam. Yani bu eserler tamamen yok edildi.
Evet. Tamamen yok edildi. Peki hocam, yani, eee, hani tamamen yok edildi ve yapılabilecek bir şey var mı? <chuckles> Aslında bu, bu, bu belki bir ümit, hani bir şey yapılabilir mi?
Evet, evet.
Yeniden, eee, onların, eee, onlardan esinlenerek yeniden bir düzenleme yapılabilir mi? TİKA'nın yaptığı projeler gibi yeniden hayata geçirmek için ya da işte bunları yeniden, eee, görebilir miyiz? Böyle bir projelerle hayata geçer mi?
Evet, şimdi tabii TİKA e, görünür anlamda gerçekten e, Balkanlarda görünür anlamda tekrar yapıların hem ortaya çıkarılmasında ve ayağa kaldırılmasında gerçekten önemli restorasyon projeleri var. Tabii önce e, bu yapıları e, tekrar e, ortaya çıkarabilmek için, görünür kılınmam, görünür e, kılmamız için önce belgeleme ve arşiv çalışmaları yapmamız lazım hocam. Bunları e, ortaya çıkarmamız için.
Evet.
Özellikle detaylı belgeler ve çizimlerle, e, çizimlerle özellikle detaylı çizimlerle, fotoğraflarla e, bir arşiv e, çalışması yapılması e, son derece önemli. Gene e, dijital pla- platformların kurulması son derece önemli. Çünkü hala bölgede gidip bir çalışma yapma şansına sahip değiliz. E, uzun bir sürede e, olacak gibi gözükmüyor. E, özellikle Osmanlı eserlerinin e, tanıtımı ve korunmasına yönelik e, en azından ayakta kalanların dijital veri tabanları hani geliştirilebilir. Benim bu alanda söyleyebileceğim öneriler. Ee, gene e, eğer bu restorasyonlar aşamasına gelindiği zaman da e, tarihi yapıların onarımı ve korunması için de mutlaka e, Suriye'deki yerel e, teknik ekiplere teknik destek vermek e, zorundayız ve yani verebiliriz zaten. Gene bu e, Suriye'deki mimar ve restoratörlere yönelik eğitim programları verebiliriz hocam. Çünkü bu e, yapıların restorasyonda da gene e, bizim de e, verdiğimiz eğitimler son derece önemli. Çünkü e, aslına ve mimari kimliğine uygun restorasyon yapılması hepimizin bildiği üzere e, son derece önemli. Gene e, uluslararası şey olarak e, fonlardan destek alabiliriz. Özel, özellikle UNESCO'dan ve küresel fonlardan e, ve bu kuruluşlarla e, işbirliği yaparak e, Osmanlı mimarisinin korunması için ya da Türk mimarisinin korunması için e, fon sağlanması için e, çeşitli toplantılar ve görüşmeler yapılabilir. Tabii bir de e, bölgesel işbirliği son derece önemli. E, ortadaki, Orta Doğu'daki e, diğer e, ülkelerle kültürel miras koruma projeleri geliştirilebilir. Bununla ilgili toplantılar yapılabilir. Gene hibe ve destek projeleri bu anlamda bence e, son derece önemli. E, bunlarla da bu restorasyonu yapılacak ya da tamamen e, inşa edilecek e, eserler için maddi destek sağlanabilir. Benim aklıma mesela şey geldi. E, biliyorsunuz Bosna Savaşı sonrasında e, Saraybosna'da ve Bosna Hersek'te pek çok Osmanlı eseri ortadan kaldırıldı. Mesela Foça'da Alaca Camisi tamamen Sırplar tarafından yıkılmıştı. Fakat o tekrar e, birebir röleveleriyle yeniden inşa edildi. E, o yüzden e, tabii tabii mümkün, mümkün.
Mümkün değil mi hocam teknik olarak tamamen?
Yani dediğim gibi önce belgeleme, arşivlemeyle e, bütün bunları e, şey rölevelerini e, ortaya koyup tekrar e, aynısını yapmak mümkün. Çünkü elimizde Foça Alaca Camisi örneği var. Yani Sırpların tahrip ettiği bir örnek var.
Evet.
Birebir aynısı yapıldı. Gene tabii bizim Kültür Bak- ve e, Turizm Bakanlığı'nın e, desteğinde, bakanlık bünyesinde özel bir bütçe veya program oluşturulabilir hocam. Yani bunun e, şeyinde takip etmek açısından.
Evet.
Tabii bir de şüphesiz e, kamuoyunda farkındalık oluşturmamız lazım. Farkındalık yaratmamız lazım.
Çok önemli.
E, bu bence son, de- son derece önemli. E, muhtemelen keşke diyorum, yani yapabilsek e, çatışma sonrası özellikle e, buradaki Osmanlı eserlerine yönelik hani farkındalığı arttırmak için e, Suriye'nin tarihi bölgelerine keşke kültür turları düzen, düzenlense. Mesela Gaziantep, Halep gibi. E, bunlar benim hani önerilerim. Gene Türkiye'de mesela müzelerde, özellikle Antep'te olabilir gene ya da o bölgede olabilir. Suriye'deki Osmanlı eserlerini anlatan sergiler ve kitaplar yayınlanabilir hocam.
Evet.
Benim böyle bir düşüncem var. Gene e, acil müdahale ve e, koruma açısından da e, Türkiye özellikle bu savaş sonrası e, harap olan, en azından daha tam yıkılmamış, e, harap olan eserlerin de hızlıca koruma altına alınması için e, geçici müdahale ekiplerine, evet şey önemli, e, yani evet buradaki halkın belki ihtiyacı var ama bu eserlerin de e, tamamen ortadan e, kalkmaması için, yani yıkılmaması için de geçici müdahale ekipleriyle en azından e, yarı hasar almış olan e, eserlerin e, bu müdahale ekipleriyle en azından kurtarılması, belli bir şekilde stabil edilmesi, stabil edilmesi de e, gerekiyor. Gene e, üniversiteler mesela işbirlikleri yapabilir. E, özellikle bölgedeki ülkelerdeki e, İslam mimarisi çalışan, Türk mimarisi çalışan, İslam sanatı çalışan e, bölümlerle mesela bir ortak proje, akademik bir ağ oluşturulabilir hocam. Ee, özellikle mimarlık ve sanat tarihi alanında çalıştaylar e, düzenlenebilir gibi. E, benim yani şu anda yaptığım hani böyle bir e, genel değerlendirme bu şekilde hocam.
Çok teşekkür ederim hocam. Son olarak hocam sadece, e, kendi alanınızda son olarak ne yapıyorsunuz? Biz sizin, e, çalışmalarınızı da merak ediyoruz. Böyle deyip son, e, bir özetleyebilir misiniz hocam? Siz neler yapıyorsunuz bugünlerde?
Tamam. Ee, şöyle hocam, ben e, doksan dokuz yılından beri, doksan dokuz aslında milat alıyorum, iki bin yirmi dörtteyiz.
Sizin yap-
Ben yaklaşık yirmi beş yıldır e, Balkanlarda Osmanlı mimarisi ve sanatı üzerine çalışmalar yapıyorum. doksan dokuz yılını milat almamdaki sebep e, ilk uluslararası makalem benim Sofya'da doksan dokuz yılında yayınlandı. E, ben iki bin beş yılından itibaren Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı adına Yunanistan'daki Osmanlı eserlerinin envanterini tek başına çıkaran bir e, akademisyenim. E, ağırlıklı olarak Yunanistan e, üzerine e, çalışmalarımı yürütmekle beraber e, Balkanlardaki Osmanlı mimarisi, özellikle Bulgaristan'da iyi bir e, alanımdır. Yani tek tek e, bütün sahayı e, dolaşmış bir akademisyenim. E, onun haricinde Gene Kosova ile ilgili benim e, iki bin üç yılında yayınlanmış e, Kosova'da Osmanlı Mimari Eserleri kitabım var. E, on dördün üzerinde kitabım var. E, seksenin üzerinde de uluslararası makalem var. E, bugün Yunanistan'da ayakta kalan eserlerin birebir hepsinin tespitini yaptım. Hem de yıkılan eserlerin de yerlerinin tespitini yaptım. E, böyle bir çalışmayı Allah bana nasip etti ve e, tabii bunları yazmak hocam siz de biliyorsunuz tespit etmek önemli ama yazmak çok uzun bir süreç.
Evet.
E, hem bizdeki arşivlerle hem açık kaynak taramasıyla hem Yunan arşivleriyle birleştirerek e, Allah nasip ederse uzun yıllar e, Balkan coğrafyasında e, çalışmalarımı yapmaya devam edeceğim inşallah hocam.
Hocam çok güzel. Emeğinize sağlık. İyi ki varsınız. Var olun.
Teşekkür ederim.
Ee, bugün sohbetimize tarihimizin önemli parçası olan Suriye'deki Türk-Osmanlı eserlerinin derinliklerine indik. Ee, neler olduğunu gördük. Bu, bu mirasın korunması ve geleceğe aktarılması için yapılabilecek e, önemli noktalara değindi Sayın Neval Hocam. E, bu değerli bilgileri bizle paylaştığı ve programımıza katkıda bulunduğu için e, çok teşekkür ediyoruz. Tarihi anlamak ve korumak, geleceğimizi inşa etmek çok önemli bir parçası. Biz bunu tekrar anladık Neval Hocam'ın katkılarıyla. Bir sonraki programda yeniden buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Neval Hocam, söylemek istediğiniz son kez bir şey var mı?
Ee, Suriye'deki Osmanlı ya da Türk eserleri bizim e, tarihimizin ve kültürümüzün bir parçası. Yani e, bir kolumuz, bacağımız, bir onlar bizim bir uzvumuz. E, o yüzden e, onlara sahip çıkmamız gerekiyor ve e, alanda olmamız gerekiyor hocam.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Hepimiz e, bunun önemini anladık. Yıkılan parçayı özellikle ekranda bıraktım.
Evet.
E, tarihimizi, e, evet.
Halep Çarşı.
Çok teşekkür ediyorum hocam tekrar.
Ben